Acun Ilıcalı ile devam edeceğiz.
Hı hı.
Ee, ünlü televizyoncu Fenerbahçe'nin yeni sezon e, forma tanıtımına katılmıştı ve özel hayatına dair ilginç açıklamalarda bulundu. Buyursunlar.
Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı eski eşi Şeyma Subaşı'yla kavga ettiler iddialarına ver yansın etti. Bir deli kuyuya taş atmış.
Bir deli kuyuya taş atmış.
Görüntü yok, ses yok.
Hani bir ses kaydı yok, bir görüntü yok.
Acun Ilıcalı'dan olay yaratacak açıklamalar. Çocuğumun annesi.
Ee, çocuğumun annesidir kendisi.
Mutlu olmadım.
Mutlu olmadım, mutlu olmadım.
Ünlü televizyoncu ve hasta Fenerbahçeli Acun Ilıcalı, Fenerbahçe'nin yeni sezon forma tanıtımına katıldı. Ilıcalı iş ve özel hayatına dair çok özel açıklamalarda bulundu. Para mutluluk getirmez açıklaması çok konuşulmuştu Ilıcalı'nın.
Hani hiç paramın olmadığı da oldu. Tabii ki şunu söyleyeyim. O zaman hani mutlulukla ilgili problem çekiyorsunuz. Hani geçim sıkıntısının ne olduğunu çok iyi bilen biriyim, yaşamış biriyim. Ee, o yüzden hayattaki en büyük zorlukları yaşamış biri olarak çok rahat konuşabiliyorum.
Ünlü sunucu para demek mutluluk demek değildir diyor.
Parasızlık evet mutsuzluk getirir ve geçim çok zor. Ee, herkesin Allah yardımcısı olsun. Ee, ama e, para geldiği zaman ben mutlu oluyorum. Bu hikayedir.
Mesleği ilk başladığı yıllarda iki yüz dolar kazanıyormuş Ilıcalı. Çok kazanınca mutlu olmadım.
Ee, iki yüz dolarlık maaşım varken o zaman, e, şimdiki parayla kaç para yapıyor? üç bin lira. E, ben çok mutluydum. Yani açık açık söyleyeyim, çok mutluydum. E, gayet yani arkadaşlarımla iyi vakit geçirebiliyordum. Daha çok kazanınca daha mutlu olmadım.
Muhabirlikten gelip televizyon sahibi olan Ilıcalı şu an çok mutluyum, hayallerimin de ötesini gerçekleştirdim diyor.
Aşırı mutluyum şimdi. Ve ben hani benim mutlu olmamam diye bir şey olabilir mi? Yani şimdi baktığınız zaman e, nankörlük olur. Hayata karşı nankörlük olur. E, hayalimi kurduğumlarımı değil, hayalini kurmadıklarımı gerçek, gerçekleştirdim ben. Yani benim yaptıklarım şu anda hayalini kurduğum değil, böyle bir hayalim yoktu.
Nafaka yüzünden mi tartıştılar? Kızları Melisa için mi bağırıştılar? Şeyma Subaşı'yla kavga etti mi? Geçtiğimiz günlerde Acun Ilıcalı ile Şeyma Subaşı kavga etti haberi gündeme bomba gibi düşmüştü. Şeyma Subaşı arkadaşlarıyla Bodrum'da tekne turuna çıkmış ve sonrasında bir restoranda Ilıcalı ile buluşmuştu. Basına yansıyan karelerde ikilinin kavga ettiği öne sürülmüş ve yer yerinden oynamıştı. Fotoğrafta Subaşı'nın hayli sinirli bir şekilde konuştuğu, Ilıcalı'nın ise onu sakince dinlediği görülmüştü. İddia göre Ilıcalı ve Subaşı herkesin içinde tartışmaya başlamış. Subaşı'nın Ilıcalı'ya sesini yükselttiği öne sürülmüştü. Yaşananlarla ilgili ikiliden bir açıklama gelmezken tartışmanın Subaşı ve Ilıcalı'nın kızı Melisa'nın velayeti ve nafaka ücreti sebebiyle çıktığı iddia edilmişti.
İkili arasında nafaka kavga iddiaları devam ederken Ilıcalı'ya herkesin merak ettiği o soru soruldu.
Şeyma Hanım'la bir görüntünüz, e, kızınız için tartıştığınız, kavga ettiğinize dair.
Evet.
Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Ilıcalı tepkiliydi.
Yani bir deli kuyuya taş atmış, kimse çıkaramamış hikayesi.
Olayın büyütüldüğünü söylüyordu Ilıcalı.
Hani bir ses kaydı yok, bir görüntü yok, hiçbir şey yok. Bir fotoğraf, fotoğraftan da çıkan bir hikaye. Ama böyle hikayeler tabii ki normal. Yani popülarite maalesef bu tip hikayeleri de beraberinde getiriyor.
Ilıcalı tartışmak benim yapımda yok diyerek gülüyordu.
Tartışma martışma çok yapımda olan bir şey de değil. Ne tartıştım, ne öyle gerilim yaşadım.
Eski eşi Şeyma ile kavga ettiler iddiası için sahnede yavaş yavaş geliyordu ünlü televizyoncu.
Heyecanlı heyecanlı bir şey anlatıyordu Şeyma.
Ve Ilıcalı'nın o net cevabı döküldü ağzından.
Kavga etmedik, tartışmadık.
Kavga etmedik.
Gayet güzel bir sohbet ettik. Zaten beş dakika görüştük orada, hepsi bu.
Şeyma Subaşı'nın çocuğun annesi olduğunu söyleyerek eski eşini onore etti Acun Ilıcalı.
Şeyma'yla hiçbir problemim yok. Çocuğumun annesidir kendisi. Onun her zaman mutlu olmasını isterim.
Evet, Acun Ilıcalı eski eşiyle arasında geçenleri açık açık anlattı. Ama Şeyma Subaşı cephesinde ise sular durulmuyor. Şeyma Subaşı'nın adı şimdi de Bursalı tekstilci Selim Şankaya ile anıldı. İddia göre Şeyma'nın Bodrum tatilinde iş adamına ait yatla görüntülenmesi dedikoduları alevlendirdi. Şeyma Subaşı'nın önceki günde bir mekanda ablası Kübra Açıl'la telefonda bağıra çağıra kavga ettiği söyleniyor. Dedikodulara göre bir çocuk annesi genç kadın özel hayatı sebebiyle kendisini telefonda uyaran ablasına hayatıma kimse karışamaz, sen kim oluyorsun diye bağırdı.
Olaylarca.
Acun Ilıcalı hiç özel hayatı hakkında konuşan bir isim değildir ama e, son günlerde <clears throat> Şeyma ile aynı mekanda çıkan e, pozlarından sonra kavga mı ediyorlardı iddiaları ayyuka çıkmıştı. E, o da bir deli bir kuyuya taş atmış, biz kavga etmedik, o çocuğumun annesidir diyor katıldığı organizasyonda.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Acun Ilıcalı yine bir toparlama yapmış. Yani olayı toparlamış açıkçası. Neticede bu insanlar birbirleriyle görüşmeyen insanlar değil. Tabii ki de yani bir yerde karşılaştıkları zaman hemen bütün ailevi sorunlarını, ailevi sorunlarını masaya yatırıp da orada kavga edecekleri hali yok.
Bir evlatları var.
Ama orada bence yine de Melisa ile ilgili, onu üstüne basarak söylüyorum, bir konu geçti. beş dakikada olsa bence e, Acun Ilıcalı o e, tepkisini veya o söylemesi gereken şey neyse onu söylediğini düşünüyorum. Onun üzerine de e, orada olan, çünkü insanlar da var.
Hı hı.
Onların duyumlarından da aldığıma göre e, Şeyma'nın bağırdığı, çağırdığı.
Yani işte sen karışamazsın ki birçok e, ablasına da aynı şeyi söylemiş. Yani Şeyma bir şeyi görmesi lazım, anlaması lazım. Onun gözüne perde mi indi, ne oldu bu kız, yani gerçekten kendisine çeki düzen vermesi lazım. Bakın yani bunu
O çeki düzen vermek yerine aşk hayatını hareketlendirmeyi tercih ediyor ki e, yine bir Bursalı iş adamı e, Selim Şankaya'yla e, beraberlik iddiaları gündeme geldi.
ha, daha hareketlendiriyor.
Hatta onun teknesinde şu anda tatil yapıyormuş iddiaya göre.
Yani daha çok görürüz. Ya ben anlayamıyorum ya. Ben yani biz daha çok görürüz Şeyma'yı, Şeyma'nın bu olaylarını. Yani söyleyeceğim şey bu. E, ama kesinlikle ve kesinlikle Şeyma'nın bir an evvel önce şu gezmeyi tozmayı bırakıp hayatını böyle bir ayaklarının üzerinde durup bir hayat planlaması yapması gerekiyor. Ve e, bana düşmez ama bir evladı var ve evladı da artık büyüdü ve büyümeye de devam edecek.
Amaçsız bir hayatı var gibi duruyor. Ya da var mı amacı hayat?
Ya ama amacı ya amaçsız insan yoktur bence. Amaçsız insan yoktur. Onun da kendine göre bir amacı vardır ama o kendine göre yürüttüğü o amaç planlaması onu finalde çok mutsuz ve çok kötü durumlara sokabilir.
Kardeşinin iddiası var. E, o da Survivor'da sunucu. Bir de Şeyma'nın kardeşi bir de.
Ne de, ne demiş iddiası? Neymiş?
İşte kavga ettiklerine dair mekanda bir iddiası var.
Ay şey Acun Ilıcalı'yla kavga ettiklerine dair.
Evet.
Ya zaten orada o
Şeyma ile kavga ediyor.
he, kız kardeşi Şeyma'yla. Yani neden bu kadar herkes kavga halinde?
Evet.
Ya kavga halinde değil, seni uyarma durumunda işte yani.
İşte o diyor ki özel hayatına dikkat et diyor kardeşi. O da diyor ki sen karışamazsın diyor.
Ya şu an e,
Şimdi kardeşler birbirine söylerler, bunlar çok normal. Ben de mesela kız kardeşimi uyarırım. O da beni uyarır değil mi? O da onu yapmış ama sen karışamazsın demiş kardeşine.
tabii ki de tabii ki de ya Allah sonunu hayır etsin <laughs> Şeyma'nın. Böyle bu kadar kafanın kafasının dikine gitmeye devam ederse Şeyma sonra o kafasının dikine gittiği kafasını çok duvarlara vurur. Ama iş işten geçer.
Acun olgunlukla çok güzel durumu idare etmiş.
Çok güzel kriz yönetimi çok iyi Acun Ilıcalı'nın.
Evet.
Ee, burada da zaten bir evladı var. Her şeyde evladı için e, yaptığını düşünüyorum.
Evet.
E, yani ama dediğim gibi e, zor. Bilemiyorum.
Peki İbrahim Tatlıses'le devam edelim.
Edelim.